Okulumuz birleştirilmiş sınıflı 1, 2, 3, 4 ve bir de ana sınıfı olan bir okul. Geniş bahçemiz olduğu için bahçe projelerini aktif olarak yürütüyoruz. Okulumuzda çiftlik hayvanlarının olduğu, ördek, tavuk, horoz gibi hayvanlarımızın olduğu küçük bir kümesimiz var. Etrafını tellerle çevirdik. Bu velilerimizin desteğiyle yaptığımız bir çalışmaydı. Bizler yeşerttik. Bakımını bizler yapıyoruz. O yüzden okulumuzu her zaman koruyup kollamalıyız.
Evet.
Diktiğimiz fidanların üzerlerine basmamalıyız. Daha sonra bahçemize lale, sümbül, çilek, lavanta, nane, melisa gibi çeşitli fidanlar ve çiçek fideleri ektik. Bunları da öğrencilerimiz bakımlarını sağlıyorlar. Günlük olarak suluyoruz. Haftalık olarak bakımlarını, çapasını öğrencilerimizle birlikte yapıyoruz. Kümes hayvanlarımızın bakımlarını öğrencilerimiz gerçekleştiriyorlar. Okula gelmeleri için bu bir mutluluk sebebi onlara. Atık materyallerden tasarladığımız yerli ve milli savunma sanayi sergimiz, geri dönüşüm, ileri dönüşüm materyallerimiz, kumbara, yöresel çeyiz sandıkları, langırt gibi çeşitli oyunlar ve materyaller tasarladık. Bunları sergi olarak açtık okul olarak. Bazı özel günlerde doğa yürüyüşü planladık öğrencilerimizle. Öğrenciler bu sayede hem yaparak yaşayarak öğrenmekte hem de doğayı keşfetme fırsatı bulmaktadırlar. Bu arkadaşlarıyla birlikte olunca daha keyifli hale gelmektedir. Uluslararası düzeyde yürüttüğümüz bir eğitiminin projemiz oldu bu yıl. Projemizin ismi Gelecek Küçük Ellerle Damla Damla Gelecek. Projemizde velilere ve öğrencilere su tasarrufu, su bilinci gibi temalarla çeşitli aktiviteler yaptık. Bizler burada doğayla büyüyen, sevgiyle öğreten ve üreten çocuklar yetiştirmeyi hedefliyoruz. Biliyoruz ki gelecek buradan bu küçük ellerle şekilleniyor.